Ben geldim chat. My Summer Car'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi akşam oluyor. Akşam olurken de gidip kamyonumuza yatacağız. Akşam oldu daha doğrusu. Saat şu an on buçuğa doğru geliyor diye düşünüyorum oyunda. Hemen şu traktörümüzü çalıştıralım. En son kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Çalışmadı lan. Tamamdır. Şimdi şu imdat frenimizi salalım. Gidelim kamyonumuza yatalım. Sabah ise kalkacağız. E, işe gideceğiz. Daha doğrusu çalışmaya gideceğiz. Ama tabii traktörde yakıt bir tık sıkıntı benim için şu anlık. Ee, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz hiçbir fikrim yok bu konuda. Neyse bir şekilde halletmeye çalışacağız inşallah. Hadi bakalım. Şimdi dediğim gibi kamyona gideceğiz. Kamyonda yatak var. Yatakta uyuyacağız. Ertesi gün ise işe gideceğiz. Öyle de bir durum söz konusu. Şöyle bir dönelim abi. My Summer Car tutkum geldi ya. My Summer Car çekmeden duramıyorum artık. Bir an önce böyle hikayeyi ilerletip bir anda böyle para kazanmak istiyorum açıkçası. Arkadaşlar benim gamepad'le oynuyorum ya. Bu bok yiyen bu bu şekilde tutukluk yapıyor işte bak. Bak benim kontrolümde olmayan şeyler yaşatıyor şu, şu gamepad. Yani verdiğim paraya yazıklar olsun ya. Logitech'ten gerçekten nefret etmeye başladım artık. Yani bu kadar boktan şeyler olamaz ya. Niye? Bak basmıyor, bak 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 tuş basmıyor. Bak gidiyor, kendi gidiyor. Bak tutukluk falan yapıyor. Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Niye? Ne, neden olduğunu dahi bilmiyorum. Hani var böyle bir sorun da niye var? O gerçekten bilmiyorum. Yayında yarış yapıyorum gamepad'le. Takılıyor mesela. Kritik maç yarışlar oluyor. Dümdüz gidiyor. Bunda ben FIFA oynadım. FIFA'da hareket yapıyorum, yapmıyor mesela. Öyle işte enteresan şeyler yaşıyorum. Neyse. Kamyonumuz burada. Gif'umuz. Şimdi Gif'umuzun içerisinde uyuyalım. Saatimiz zaten burada görüyoruz. Saat on buçuk civarı. Şimdi şurada bir öyle bir yatalım uyuyalım diyeceğim de niye uyumuyorsun ya? Oğlum uyuyabilirsin lan bunda. Başarabilirsin lan, hadi lan. Uyunuyor diyor da. Heh, tamam uzun bu. F'ye bo. Oğlum ters kafa üstü yattım. Yani. Ha, evet. Evet. Sabah oldu mu, ne oldu? Aynen sabah oluyor arkadaşlar. Sabahın ilk ışıklarında. Pazar günündeyiz bu arada. Şimdi şu traktörümüze binelim. Traktörümüzü çalıştıralım. Şu gamepad'in bir e, alıcısını bir söküp tekrar taksam. Bu hangisinin alıcısı acaba? Burada bir Logitech logosu var. Bu mouse'unmuş arkadaşlar. Bunu yerine sokayım. Bilgisayarı kapatmadan yapabilirsem. Bu da gamepad'in alıcısı. Gamepad'in alıcısını da buradaki kabloya takayım. U S B uzatmaya. Tamam herhalde şu anlık. El gazımız var mı? Şunu bir çalıştıralım.
Abi çalışmadı. Evet hadi bakalım gidelim diyeceğim de gidemiyoruz ki. Şeyi, eh, imdat şey indirelim. Devam edelim. Pazar günü burası da kapalı. Normalde bu aracı alıp yani Gifu'yu alıp e, vidanjörlük yapıyoruz. Vidan, biz vidanjör oluyoruz falan. Bok çekmeye gidiyoruz daha doğrusu. İnsanların bokunu püsürünü çekmeye gidiyoruz da. Bir türlü anahtarını alamadım onun. Anahtarını aldığım an onu da yapacağız açıkçası. Şimdi yolcu yolunda işçi işinde gerek diyelim ve bugün de yarış var ya yolda. Neyse yarış yapsın onlar, biz çalışalım. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. İnsanların yarışıyla ilgilenmiyoruz. İnsanlar gelmemiş daha, yarış başlamamış. Büyük ihtimal saat dokuz civarı falan başlayacaktır. <clears throat> Traktörümüzün yakıtı biterse de yani bitecek, yapacak hiçbir şeyim yok. Yani traktörü orada bırakacağız. Pazartesi gününü bekleyeceğiz. Elimdeki bidona yakıt dolduracağım, geleceğim, koyacağım falan. Bu videoda böyle bir aksaklık olacaktır diye düşünüyorum. İlla ki bir aksaklık seziyorum bu videoda. Videonun içeriğinde. Göreceğiz. Bir sonraki videoya kaldı ayar videosu bu arada. Aracı artık bir sonraki videoda hallederiz. Gideceğiz. Karbüratör ayarı falan yapacağız. Ayarlarını falan da fullledikten sonra ee, bakım şeye getireceğiz. Muayeneye sokacağız. Muayeneden de inşallah geçtiği anda ehliyetimizi, eh, şey, e, aracın plakasını alıp daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu videoda aslında bir saman balyasının traktöre nasıl yüklenecek olduğunu sizlere göstereceğim. Bunu birçok kişi nasıl yapıldığını göstermemiş, gösterenler ise bu oyuna hile kurarak yapmışlar. Ee, bunun aslında hani zor gibi görünüp ama birazcık da basit bir yöntemi var açıkçası. Hiçbir hile falan kullanmadan yapacaksınız. İlk önce e, traktörünüzden beraber bu saman balyasını bir şekilde yan çevirin. Daha sonrasında yan çevirdikten sonra traktörünüzü buna göre hizalayın. Çok basit, bakın ben size hemen nasıl yapılacağını söyleyeyim. Ben kendim de teyit etmek için bir tane yükledim. Ee, zaten yapmadığım bir şeyi sizlere göstermiyorum kesinlikle. Ben de bu arada ilk defa bu videoda bir saman balyası e, yüklüyorum. Haberiniz olsun. Şimdi sizlere bir tüyo vereceğim burada. Şu öndeki çatalı görüyorsunuz değil mi? Öndeki çatal arkadaşlar şöyle sonuna kadar geri çekilecek. Daha sonrasında şunu ön aksı aşağıya indiriyorsunuz. Traktörün önü yukarıya kalkacak şekilde.
Daha sonra şuradan imdat freninizi çekin. Traktörden aşağıya inin. Saman balyasının önüne geçin. Şu şekilde J'ye basın. Sonra saman balyasına bakarken ileri W'ye basıp kafanızı şöyle yukarıya çevirebilirsiniz. Hat böyle olmadıysa bir yukarı kalkın. Şöyle saman balyasına bakarken yukarıya doğru şöyle shift'le beraber <clears throat> yine yapayım. Bakın gördünüz mü? Şimdi bunu burada tutun. Bir şekilde tutun. Geri kaymaması lazım bunun. Heh, tamam bak otomatik kendi durdu. Birazcık öyle tuttuğunuz zaman hemen orada duruyor. Daha sonra traktörünüze biniyorsunuz. Traktörünüze bindikten sonra çatalla hiç oynamadan ee, şunu direkt geri. Bakın direkt bunu geri kaldırıyorsunuz şöyle. Kaldırın yukarıya kadar. Kaldırabildiğiniz kadar yukarıya kaldırın. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şu şekilde yukarıya kaldırın. Daha sonra sürüş moduna geçin. Burada yapmanız gereken yavaş manevralar olacak. Direksiyonu hızlı kırmayın. Direksiyonu hızlı kırarsanız sıkıntı yaşarsınız. Çünkü düşebilir, düşmesin. Maazallah uğraşması da bunu yüklemesi de çok zor zaten balyaların. Başınıza iş alırsınız. Şöyle bir geri gelelim yavaştan. Daha sonra şöyle duralım. Geri verelim. Yavaştan ilerleyelim traktörümüzün arkasına doğru. Şeyi, dorsemizin. Geldikten sonra imdat frenimizi çekelim. Daha sonrasında ön çatalı şöyle aşağıya doğru eğeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere ön çatalı aşağı doğru eğiyoruz ve saman balyası otomatikmen traktörümüzün arkasına yüklenmiş oldu görmüş olduğunuz üzere. Şimdi olay bu kadar. Olay bundan ibaret. Ama burada bir sıkıntı var. Açlık ve susuzluk burada birikecek ve öleceksiniz. Ya mantıken buraya gelirken birazcık dolu dolu gelmeniz gerekiyordu. Tabii ben onu hata yaptım. Buradan e, eli boş geldim. Su içmem gerekecek. Gidip su içeceğim. Daha sonrasında geleceğim. E, su için ise şu ileride çeşme var evin kapısında. Oraya kadar koşacağım. Daha sonra oradan tekrar geri geleceğim suyumu içtikten sonra ve kaldığım yerden bu balyaları da yüklemeye devam edeceğim. Aa arkadaşlar o kadar uzağa gitmemize gerek kalmadı. Hemen çiftlikte varmış. Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Harbiden. Şimdi şuradan göreyim. Teslim edecek olduğumuz çiftlikte suyu buldum. Böyle susuzluk. Abi susuzluk her şeydir. Şöyle bir de P. Etrafı işimi kes lan. Sus lan, ağızdan işerim ha. Balyalar şuradaki ağalığın içine doldu. İçeride... Ne diyorsun lan?
Gidiyor işte gittiği kadarıyla. Aynen öyle. Ne yapalım? Hayat. Çaba.
Älä kuseksi nurkkiin.
Tamam yeter, az işeyim dur, bitti zaten.
Aja sitten nätisti.
Nasıl ama alet iyi mi? Tabii beğenirsin sen.
Sitä annan niinku napolle. Saat sit maksu, kun on kaikki paalit kuljetettu.
Eğer tüm balyaları buraya getirirsen sana ödemeni yapacağım evlat. Tamam. Olur.
Älä kuseksi nurkkiin.
Tamam işemiyorum, bıraktım ya. Tamam sigara yakayım. Sigara olur mu? İyi bir ailen sana zerre terbiye vermiş.
Kyllä ei oo kehitys
Terbiyesiz. La sus. Dengesiz adam ya. Harbiden dengesiz adam. Geri gidelim, şu diğer balyaların hepsini de yükleyelim. Bir burayı tamamlayalım arkadaşlar. Elimden geldiğince yükledim arkadaşlar. Bir tanesini götürdüm bıraktım. Bir tanesi ön çatala taktım. Üç tanesini de arka dorseye attım. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Şimdi çiftliğe götüreceğiz. Çiftliğe bunları bırakacağız. Daha sonra iki tane daha var. Onları da alacağız. O iki tanesi de şu ileride olması gerekiyor. Ee, o ikisini de oradan alacağız. Daha sonra bu çiftlikle olan işimiz bitecek. Paramızı alacağız. Daha sonra yolumuza bakacağız. Ama işte dediğim gibi yemek sorunu olabilir. O da var. Olmadı e, akşam otostop çekeceğiz. Evimize gideceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Ölmek istemiyorum ya. Ay eyvah, o düştü. Neyse onu alacağız. Yapacak bir şey yok. O dursun. Sonra ikisini almaya gittiğim zaman onu alacağım. Mecbur gelip. Düşmeseydi iyiydi ama düştü. Biraz kötü oldu o olay. Bir de açlık geldi. Açlık ne olacak? Abi böyle oyunda e, ne bileyim yemek yiyebilecek olduğumuz bir yerler falan olsaymış keşke. Öyle bir şey yok. Sadece bir e, şey var ama bakkal var. Temu'nun bakkalı var ama o bakkalda da işte yemek yok. Ya yemek yok dediğim bugün pazar ya. O kadar boktan bir gün ki şu an. Pazar günü. Traktörle eve gitsem yakıtı yok. Böyle çok lanet bir şey. Tamam arkadaşlar, şöyle bir duralım. Bunu bir çekelim. İnelim. Buradan bir arka kısma geçeceğiz. Arka kısımda şunu açalım. Daha sonra şeyi tamperi kaldıracağım. Ya birazcık damperi kaldırsam yetiyor herhalde. Ee, hangisiydi damperi kaldırma tuşu? Şanzıman değil. Şu. Birazcık el gazı versek. Yeter mi? Yeter herhalde ya, bakayım. Bıraktım hepsini. Tamam. üç de burada arkadaşlar. Şunu bir kapatalım ileri hemen hızlıca. Okey. Şimdi gidelim şu diğer ikisini alalım. Açlık birazcık kötü benim için ama yapacak bir şey yok bu bu bunun için. Artık ne kadar dayanabilirsek o kadar dayanacağız. Dayanamadığımız yerde ise öleceğiz. Ah lan. Burada yaşamak da ölmek de bir şeydi ama Bu sefer başaramadım galiba. Neyse, İmam bize alıştı artık ya. İmam bize alıştı abi. Devamlı ölüyoruz falan. Beni ayıltıyorlar. Hayata döndürüyorlar. Alıştı yani imam. Sıkıntı yok. İmam da bizden. Şurada ileride olması lazım. İki balya daha. Onları da bulayım. Hızlıca. Burada mı bir arkadaki tarlada mıydı acaba? Burada olması lazım ya balyanın. Şurada da olabilir. Ha, şurada tarla bak. Burada da olabilir. Evet, iki tane arkadaşlar. Birisi burada, birisi orada. Hı, ikisi de alınacak. Şöyle bir şunu bir devirebilirsem. Heh, devrildi. Tamam. Traktörün yakıt baya baya bitti şu an arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle e, buraya kadar olacağız biraz sonra. Traktör tamam, dur. Şimdi şunu bir sökelim. Çok kenarda kaldığı için sökemedim. Düzeltmem lazım. Tamam. Okey. Şimdi şuradan bir inelim. Artık sökeceğim mi ya? Heh. Tamam, römorku çıkar oldu. Şimdi arkadaşlar bunları ikisini de yükleyeceğiz. Daha sonrasında çiftliğe götürüp bırakacağız. Yine aynı mevzu. Evet, iki tanesini daha yükledik. Aldık gidiyoruz arkadaşlar çiftliğe doğru ama açlıktan dolayı e, büyük ihtimal ben e, tamamlayamayacağım ya başaramayacağım bunu. Biraz sonra herhalde Ölümümüzü izleyeceğiz hep beraber. Bir anda gözlerimizin kararıp yere düştüğümüzü göreceğiz. Ki böyle bir şey olursa üzülmeyeceğim. Çünkü traktörün yakınında olacağım. Yani ertesi gün e, pazar günden mi başlatacak tekrar onu bilmiyorum ama en azından görevi yapmış olacağım. Böyle de bir üstümde rahatlık olmuş olacak. Uzakta değiliz yani. Bu da geldi çünkü aklıma. Hani ölürsem bir sıkıntı yok. Ben çünkü şeyi kapatmıştım. Ölümleri kapatmıştım. Ee, o yüzden herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şu var şurada arkadaşlar. Bunu da alacağız. Bunu almak için ise yine hemen şöyle bir dakika dur. Şu çatalı aşağı indireceğiz hızlıca. Şu kendine gaz verecek zaten şimdi otomatik. Komple fulllesin kendini. Tamam. Şimdi bunu aşağı indireceğiz sonuna kadar. Şimdi ben bir ineyim. Bakayım traktörümden. Bunu şunun içine yükleyebildiğimiz an bunu da buradan alıp gideceğiz rahatlıkla. Şöyle bir tepesine bakacağım. Hadi lan. Bayağı uğraştırıcı bir iş ama onu söyleyeyim. Yani zor ama yani oluyor da. Bir şekilde oluyor da. Çok geri gitti. Oğlum bayağı döndürdüm ya ben bunu. Oğlum niye döndün lan? Vicdansız. Bak döndü, görüyor musun? Başımıza geleni. Ya niye döndün ki? Niye niye? Dönecek hiçbir şeyin yoktu ki senin. Oğlum dönecek hiçbir şeyin yoktu. Sen niye döndün ya? Ben ne dedim arkadaşlar? Uğraştırıyor ya. Uğraştırıyor. Ama mantık bu yani. Mantık bu yönde. Böyle yapıyorsunuz bunu. Şimdi şunu şuradan şöyle itebilirsem. Ama yanlış dönüyorsun sen. Yanlış dönüyorsun ya. Traktörü buna göre ayarlayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu başka türlü alamayacağız. Çünkü oyun bozuk ya. Gerçekten niye My Summer Car diye bir oyun var onu da bilmiyorum. Niye böyle bir otistik görev var onu da bilmiyorum. Para için her şeyi yaptırıyorlar Allah'a çok şükür. beş kuruş para için her şeyi yapıyoruz ya. Dönmüyor ki.
Çok iyi lan. Dur bakayım dur. Oğlum çok iyi. Çok iyi. Birazcık gaz vereyim. Yüksek şanzımanda yemedi bu arada. Düşüşe mecbur aldım. Şunu yapayım da ondan sonra öleyim. Hiç problem yok ya. Büyük ihtimal öleceğiz zaten de. Hani ölsek de ne olduğunu zaten bildiğimiz için herhangi bir problem yok benim için. Tamam, bunu bile bile düşürdüm. Devam. Şuradan geri geleceğiz. Oğlum geri de dönmüyor ki. Neden dönsün ki? Çünkü bu, yani bu oyun oyun değil ya. Normal değil abi bu oyun. Gerçekten normal değil bak. My Summer Car insanların böyle sabrını sınamak için yapılmış bir oyun ya. Her şey bir yerlere takılıyor. Ucu bir yere takılıyor. O oraya takılıyor. Bu oraya takılıyor. Sabır sınama adlı bir çalışma yapmışlar adamlar. Ha, çeşmeyi de kırayım da. Suyu da içeriz bulur da. Tamam. Duralım arkadaşlar şimdi. Dur la dur. İnelim. Arka damperimizi açalım. Şunları da şuraya koyalım. Paramızı alalım artık şu adamdan. Vermek zorunda yani paramı da. Bu arada vururum adamı. Okey. Nerede bu adam? Bu adam nerede acaba şu an? Şu traktörümüzü bir alalım şuradan hızlıca ileriye. Bitmiş olması lazım. Geliyor bu arada da. Kaçmadan yakalayayım hemen.
Dayı işimiz bitti. Paramı alayım. Şş, paramı alayım. Paramı alayım.
Hyvinhän tuo sujuu.
Yaptım abi, işler iyi. Paramı alayım. Paramı alayım. Para.
Hyvinhän tuo sujuu.
İşler iyi gidiyor. Paramı alayım. Paramı ne zaman vereceksin? Paramı alayım.
No reippaasti vaan eteenpäin.
Evet. İyi bir ruh hali bizi ileriye taşır. Evet, paramı alayım.
Hyvinhän tuo sujuu.
Paramı alayım. Kafa göz dalarım sana ha. Para ver lan bana. Eğer tüm balyaları getirirsen.
No reippaasti vaan eteenpäin.
Ne? Tüm balyaları getirdim ya hocam. iki, dört, altı. Kaç? iki, bir dakika. iki, dört, altı, sekiz. Tamam. Senin sekiz balyan yok mu zaten hocam? Şimdi arkadaşlar ufak bir araştırma yaptım.
No reippaasti vaan eteenpäin.
Bunun kendi sitesi var. Oradan ufak bir araştırma yaptım. Aslında sekiz balya değil de yirmi üç tane balyanın buraya getirilmesi gerekiyormuş. Yani yirmi üç tane balyayı toplayıp getireceğiz ve paramızı o zaman alacağız. Ee, evet yani o zaman yapacak bir şey yok. yirmi üç tane balyayı da toplayacağız. Ama o balyaları artık videoda toplayacağımı düşünmüyorum. Siz nasıl toplanacak olduğunu zaten öğrendiniz. Ee, balyalar nerede diye soracak olursanız
Sinne katoksen
şu an ekrana bir tane resim bıraktım. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Onları da gidip toplayabiliyorsunuz. Hepsini buraya getirmek zorundasınız. Haberiniz olsun.
Sinne katoksen perälle, kun pinoa mahtuu.
Evet, beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Aja sitten.